Herkese merhaba. Yeni bir analiz videosunda selamlar. Şimdi bakın, bu paylaştığım analiz videolarına tamamen hakim olmak için mesela linkle ilgili daha önce paylaştığım bir video varsa mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi link YouTube'a videolar çekmeden önce de, yani bu analizleri videolu paylaşmadan önce linki de aynı şekilde Twitter hesabımda sürekli olarak güncellediğim majör coinlerden bir tanesi. Ve bakın analizin çok güzel ilerlediğini, yani buradaki Elliott sayımın ne kadar kusursuz çalıştığını görüyoruz. En son burada şurada bir paylaşım yaptıktan sonra burada da analizi videosunu paylaştım ve fiyat halen istediğimiz yönde ilerlemeye devam ediyor. Şöyle bakalım. Bakın burada oluşan birinci dalgamız, ikinci dalgamız, burada bir 3, 4 ve 5 için hareket ettiğimizi ve burada da oluşan bir leading diagonal oluştuğunu diğer analizlerde paylaşmıştım. Ve burada da RSI düşen trendi kırıyor, retest yapıyor ve fiyat yukarıya gitmeye devam ediyor. Ve şurada da MACD'nin de sinyali neredeyse sıfırın üzerinde crossover kestiğini görüyoruz. MACD'nin sinyali sıfır üzerinde kesmesi aslında momentumun bize ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor. Peki şimdi şöyle mikroya inmeden önce linkin şuradaki Hyblock Capital'deki likitasyon seviyelerinin, yani şöyle max likitasyon seviyelerini açmış olalım. Aslında düşük zaman dilimlerinde şu an 12 saatlik zaman dilimine bakıyoruz. Şurada aşağıdaki likitasyonları buradaki yaptığı geri çekilmeyle o pozisyonları kapattırdığını görüyoruz. Ve şu anda da 20 dolar civarında, yani yukarılarda biriken bayağı bir likidasyon seviyesi oluşmuş ve gördüğüm kadarıyla çoğunluk buradan bir düşüş bekliyor. Peki nasıl devam edebilir? Şimdi hep birlikte devam edelim. Şimdi bakın şurada bir artık şöyle bir mikro sayım, şuradaki dalganın mikro sayımını yapmışız ve bakın şurada da artık şöyle 1, 2, 3, 4, 5 bir tane dalgayı oluşturmuş. Şurası 1, 2, 3, 4. Artık burada bir 5. dalga arayabiliriz ve şuralarda 20 dolar civarlarında yakın şöyle 12 saatlik zaman diliminde biriken likitasyonu temizleyip daha sonradan bu 5. dalganın birinci dalgasını oluşturmaya çok yakın olduğumuzu düşünebiliriz. Yani şuradaki küçük etiketleri kaldırırsak eğer, tabii buradaki oluşacak 5. dalga nasıl bir yapı oluşacak? Şu an onu da çok öngörmek mümkün değil. Yani bir ending diagonal de yapılabilir, bir expanding de yapabilir veya bir itkiyle de bitebilir. Ama 5. dalgalar genelde böyle artık yapının bozulduğu, çirkinleştiği, işte günlük grafiklerde böyle bir satıcılı, iğneli çok böyle yakın likitasyonlarını temizlediği çirkin mumlar oluşuyor. Henüz burada oluşan böyle bir yapı yok açıkçası. Ve burada da artık 5. dalganın 1. dalgasını yapmış olma potansiyelinin çok yüksek. Yani şöyle bir fib oluşturursak likitasyon seviyesi 20 dolarlardaydı. 20 dolara kadar çekiyorum. Yani şurada 0 ve 1'i gösterecek şekilde yapalım. Evet. Şöyle bunu buraya koyduk. Nereye kadar geri çekilebilir? 1, 2, 3, 4 ve şuraya bir 5 dersek birinci dalga için potansiyel fib geri çekilme seviyeleri burada mevcut. 4 saatlikte şöyle bakın oluşan RSI'da da negatif uyumsuzluklar, bunları gözlemliyoruz. Ama yakın seviyelerde oluşan bu likitasyonları da temizlemeden hemen aşağıya gelir mi? Açıkçası bunu pek beklemiyorum. Burayı neden ben bir üçüncü dalgayı yaptığını ve dördüncü dalga olarak kabul ettiğimin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bakın, yani Elliott sayarken tabii birçok veriyle de bunu aslında desteklemesi gerekiyor. Bunu günlük grafiğe alırsak çok daha güzel bir görüntü olacak aslında ne demek istediğimi. Bakın şurada şöyle bir konsolidasyon süreci olmuş ve daha sonrasında burada da benzer bir yapı oluşmuş, görüyor musunuz? Ve buradaki süreçten sonra fiyat burayı yukarıya doğru kırdı. Yani beklediğimiz gibi hareket etti. Aslında bu seviyeyi biz Elliott yaptığımız Elliott analizine göre çok önceden bunu planlıyor ve bunu bekliyorduk. Çünkü 3. dalgalar 1. ve 5. dalgaya göre, yani klasik motive impulse'da en güçlü dalgaların olmasını beklediğimiz için ve grafikte de daha önceden belirlediğimiz majör destek ve dirençlerde belirlediğimiz hedeflere ulaştı ve burayı kırdı.
Burada da artık şuradaki, yani şöyle buranın bir önceki tepenin altın oranı, yani 0.618'ini test etmesi ve daha sonrasından düşmesi çok daha güzel olacaktır açıkçası. Ve buradaki oluşan günlük mumlara baktığımız zaman da momentumun halen ne kadar güçlü olduğunu ve burası 5. dalganın şöyle 5. intermediate 5. dalganın 1. dalgası oluştu ve şu an minör 3. dalgasının içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Burada ki ben pozisyonumu kapattım. Buradaki oluşacak birinci dalgadan sonra tekrardan ticaret planlamayı düşünüyorum açıkçası. Tabii ki bu tarz yatırım kararları verirken her zaman kendiniz harekete geçmelisiniz. Bunlar tamamen benim eğitim amaçlı paylaştığım ve takipçilerime destek olmak için paylaştığım bilgi ve tecrübelerim. Siz yine de kendi kararlarınızı alırken dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Oluşabilecek yine önemli değişikliklerde ve güncellemelerde tekrardan sizleri böyle analizlerle bilgilendirmeye devam edeceğim. Yani bakın günlükte açtığımız zaman aslında şurada şöyle 1, 2, 3, 4, 5 saymak da aslında çok da kolay görünüyor. Peki. Çok fazla uzun tutmamaya çalışıyorum videoları. Sizleri de sıkmamak için. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. İyi geceler herkese.